Günaydın, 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 günaydın. Metroya geldim. Havalimanına geçeceğiz. Ayrılık Çeşmesi'nde buluşacağız. Takımla birlikte. Ve gideceğiz. Çok geç.
Beni çok ne
Uçağımızı bekliyoruz.
62'nin. Yanınıza biri mi geldi? Yanlış zaman yemez. Dur dur.
Koş artık hadi.
Orada 33.
Abi yerim. Sosyal anksiyetesi var.
402A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Asla vloglarda görünmek istemiyor. Ama bilmiyor ki her gün çekeceğim.
Attention please. Last call. Passengers Pegasus Airlines flight number PC
Bu da geç kaldı. Nesini soktu. Hala kendine gelemedi. Vlog bile selamlamıyorsa şu anda.
Harbi ilk hatasında ben dedim. Harbi ilk hatası daha burada başladı Sıla'nın.
Bak bak. Zorbalık başladı.
Daha başlamadı bak.
Görev başarıyla tamamlandı. Sıla uçağa yetişebildi.
Evet, çok şükür.
<laughs>
Çok korkmuştum yetişemeyeceğim diye. Rica et. Verir misin de? Verir misin de?
Güzel geldi mi?
Abi işte o yüzden vermek zorundayım.
In case of pressure loss, oxygen masks will drop from the panel above your seat.
Evet, yolculuğumuzda ne yapacaksın?
Müzik dinleyeceğim ve dizi izleyeceğim. Ve hepsi uyudu.
Evet, erkekler direkt bayıldı.
Sadece biz ikimiz uyanığız gerçekten.
Ben de şuraya mekanımı kurdum, uyuyacağım. Ben yeni uyandım oğlum ya. Tamam.
Ay Seo. <laughs> Saçımı çeksene.
Tam bir tane oyun karakteri vardı burada.
Ay bir tane şuradan çubuk sokmak lazım. Güzel oluyor ha bu arada sana böyle.
Yes.
Hintli oldu.
Ay gözüktüremedim. İndik şimdi. Uçaktan da ineceğiz.
İnşallah.
Ve yemeğe geçeceğiz.
Ay lütfen yemek ye.
Ay. Ya o uçaktaki son dakikalar olur ya böyle ayakta. Hiçbir vasfın olmadığı halde ayakta beklediğin. Onu yaşıyoruz şu anda.
Ben oturuyorum. Ben böyle bir tık yatıyorum, bir tık oturuyorum tarzı.
Reklamın güzelliğine gel.
Ben çocuk değilim hiç. Görmüyorum biliyor musun? Çekiyorum. Aşağıda aşağıda.
Overthink saati. Çıkıştı.
Evet yani
Odamızı bulmaya gidiyoruz. 119 muydu? 16 var.
120. 123 burası ama bizimki kaçtı?
Şunun olma ihtimali. Aha bak nasıl tekte buldum. Hop, bir oda turu akar birazdan.
Abi çok iyi. Biz ölmüşüz.
Yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Otelimize yerleştik. Yerleştik dediğim de bu arada bavulları koyduk, çantaları koyduk.
Evet sonra birazcık böyle yattık, anlandık falan, sonra kalktık dışarı çıktık.
Şimdi etrafı keşfetmeye çalışıyoruz bakalım.
Arkadaşlar Gülsena'nın getirdiği neydi o? Kurabiye? Yok kurabiye değil. Kraker.
Kraker aynen.
Evet krakerler bizi biraz kurtardı. Şu an o kadar aç değiliz yani.
Evet. Sabahtan beri var ya bunlar hiçbir şey yemediler. Benim annem tost yapmış.
Evet.
Sen annenden falan bir şey yedin mi? Evde mevde annenlerle.
No. Sadece evden çıkmadan önce bir şeker yedim.
Ben 2 tane tost yedim minik.
Ben yemedim hiçbir şey.
Havalimanında seni beklerken ey. <laughs> Saatimizi beklerken.
Ben o sırada geç kalıp koşa koşa <gasps> değil.
Az sonra falan.
Ne? Gerçekten
Yemek vakti.
Böyle öyle böyle arabada kahkaha attım.
senin bütün vloglarına devam.
Kolej etiket kadıyla izledim.
Çünkü öyle olacak mecbur.
Seni doğru anladım.
Spor salonunu bulmaya çalışıyoruz. Mekana gel ama. Yokuş mu çıkacakmışız?
Evet.
Emirhan az önce şeyi ona...
Bana geldik.
Şuralara falan varmamız gerekiyor. Oralara bir yere.
Beklenen an geldi. <laughs> Şükürler olsun sana ya Rabbi.
Asolist misin abi? Saatler oldu bir milat.
Kulübe. Aşkım
Evraklarımız otelde kaldığı için kayıt yapamadık.
Ay kıza güle güle demedik. Dedin mi sen?
Woohoo! <laughs> Evrakları alacağız. Daha doğrusu Burak alacak, geri gelecek. Biz de otele gideceğiz. Otelde artık.
Şu vlogu bana bir göster, ben Yusuf'a buradan <laughs>
Yarın <laughs> yarın görüşürüz. Bye. O kadar yorgunuz ki otele geldik. Ay şu kapanmadan binelim. Ve yatıp uyuyacağız herhalde.
Keşke kahve olsaydı.
Aa.
Unuttum.
Burak gelirken alır <laughs> söyleriz.
Evet. Aslında bırakıp hemen geri dönecek değil mi?
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Biz gidiyoruz.
Çok ani bir kararla otelimiz değişiyor şu anda.
Evet.
<laughs>
Gerçekten gidiyoruz şu an.
Hemen toparlanıp gidiyoruz yani.
Kayıyor. Kayma kayma. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bakın biz buraya geldik. Çok kötüydü. Dedik ki hoca bizi buralarda bırakmaz ve bırakmadı da. Gece yarın. Çok iyi.
Gidiyorum.
Bütün aşklar yüreğimde. Peki arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle çıkmıyoruz. Bir pijamamızın üstüne giyiyoruz. Hava da buz gibiydi yani, iyi oldu bu arada bu pijamalarımın üstüne giyme. Yarın acaba başladım böyle.
Benim taktik işte abi.
<laughs> Yarın başladım böyle yapsam acaba.
Ben sana diyorum dinlemiyorsun ki beni. Evet.
Otele gelir gelmez direkt eşofmanları çıkart. Böyle madalyamla yatacağım yatağımda.
Bu sene burada.
Abi olsun falan bu arada ya.
<laughs> Ay.
Çok iyi kanka, 5 lira biliyor musunuz? Şaka mı?
Aşırı iyi.
Bence de. Abi Yusuflar odası bayağı şeydi ya.
Biz onlardan daha erken hazırlanmadıysak ben de bir şey demiyorum.
Emirhan abi de bana diyordu. Sen onlardan geç hazırlanacak gibi duruyorsun bu halinde diyordu. Ne oldu? Giydim işte pijamaların üstüne. Emirhan abi.
Hadi gidiyoruz.
De haydi.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Gerçekten bir şey demeden bu arada.
Gidiyoruz. Bye.
Tacım abi şaka mı ya?
Yeni otelimize geldik bakın. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Yeni odamızın turu hemen.
Bu arada yeni odayı sana gösterecektim ama neyse sonradan gösteririm artık.
Şöyle giriş kat. Direkt tek kat. Böyle minik bir yatağımız. Minik bir yatağımız dedim yani. Minik değil de asla. Ve bakın üst kat var. Ne demek tek kaldılar?
Oğlum Burak'la çift kişilik yatakta tek kaldık. Çocuğu en azından teke şimdi çift kişilik göndereceğim ki yarın maçı var.
Bence de rahat etsin.
Ben gidiyorum.
Yusuf bak benim dinle bir şey söyleyeceğim sana.
Günaydın maç sabahından. Hazırlandık. Şimdi çıkacağız.
Neye günaydın ya? Gözlerimi sana açıyorum. Neye günaydın?
Çıkacağız.
Neye bak adama bak.
Bunun hala
Arkadaşlar
Şu
gözleri acıyor.
günaydın.
adama bakar mısın?
Bugün
Adama bakar mısın? Burak hazır mısın kardeşim?
Bu ne? Hayatı sorguluyor.
arkadaşlar Yusuf terlik getirdi.
Millet çok enerjik abi, yapmayın böyle şeyler.
Mavi şalımı taktım.
Burak o Bünyamin'e koyuyorsun.
<laughs> Bak bak bak. Çünkü dobok giyeceğim.
Bünyamin'e sticker yapacağız. Benim Bünyamin'i yendiğim var ya.
Koymuşum.
Ama çok iyi olmaz mı o
Onun ikincisini yapacağım.
Ben sticker'ı şuraya bir yere koyabiliyor
sticker'ı tekrar yapsak?
Tekrar yapacağım.
muyuz bu arada?
<laughs>
Hadi.
3-4 gündür bunun esprisini yapıyorum.
Dur dur ben onu eklerim.
İşte o sticker yapacağım.
<laughs> Hadi kalkın.
Dur o sticker'ı açayım göstereyim videoya.
Hadi hadi kalkın ufaktan.
Hadi kahve gidelim. Karnım aç.
Bye. Bakın Yusuf'un dediği sticker.
Sticker.
Bünyamin'e koymuşum sticker'ı.
<laughs> Yenisi yapılacak.
Yenisi yapılacak.
Hazırlandık. Gidiyoruz. Yine Sıla bağırıyor çok soğuk ya diye. Nerede? Aha burada.
Ay çok soğuk. Çok üşüyor.
Evet soğuk bu arada.
İşte en azından altında eşofman var biraz.
Evet eşofmanın altında da tight var bu arada.
Ben giymedim.
Oha bir de doboklasın sadece.
Evet.
<laughs> Şimdi günün planını anlatıyorum size. Bir yemek yiyeceğiz. Bu arada ben düzgün yine açılış yapmadım videoya. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra servise bineceğiz. Salona gideceğiz. İşte salonda bir seremoni falan filan olacakmış. Isınırız ederiz. Sonra da maçlar başlayacak. Veya maçlar başlayacak. Sonra seremoni olacak.
Evet, yüksek ihtimalle öyle olacakmış.
Sonra...
Yağmur ne ya?
Evet.
Oha.
Yağmur yağıyor.
Herkese merhabalar. Nereye geldik? <laughs> Türkiye Şampiyonası'na geldik. Üniversiteler arası taekwondo. Ve bugün yarışmamız var.
Evet.
Ama bunu en başa koyacağım galiba bu videoyu. Çünkü başta adam akıllı böyle bir anlatmadım ne yaptığımızı.
Aa yağmur başladı.
Aha yağmur.
Evet, gerçekten gitmemiz lazım.
<laughs> Yağmur yağıyor, biz gidiyoruz.
Biraz suyunu al. Suyunu almadın.
<laughs> Bir de ayağıma bak terlikle.
Suyunu almadın.
Suyumu mu almadım? Biriniz alsanız abi. Bak bak suyum da kalmış burada. Aa ruj yaptım.
Ay terlikler de ayağımda. Anam. Of. Ay. Ay. <laughs> Nereden gireceğim ha buradan? <laughs> Şöyle bir kahvaltı mekanımız var.
Güzel bir kahvaltı. Bir sürü kahvaltı var. Bir bebeğim. Yeterli bence diye düşünüyorum.
Yavaş lan.
Geldik şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Hello. Ne hissediyorsun? Çizdin geldin.
Yani düşük aldığımı düşünüyorum ben.
<laughs> Şimdi ama bir basman var.
Sinirlendirdiler beni.
Merhaba. Tırnak makasımla bakkaldan aldım.
Hello. Ay evet, izin vermiyorlar bu arada.
Evet.
Hakemler hemen laf yaptı. Şimdi ilk pumsemizi çizdik. Feyrimi ve ben. <laughs> Gerçi sen de çizdin ilk pumseni. Şimdi final turları falan başlayacak. Ama daha var tabii bize bayağı.
Arkadaşlar tam şu kortta Burak'la ikinci olduk.
Arkadaşlar ben de o kortta üçüncü oldum.
Yemeğe geldik şimdi.
Çok açım.
Yemeğimizi yiyeceğiz ve gerçekten açlıktan bayılmak.
Çok açım. Üçüncü olduğum için çok acıktım. Çok yoruldum.
Ben de birinci oldum biliyor musun? Ama sondan.
Ya Allah cezanı vermesin. Hadi bye.
Puan skalası da küçük.
Yapmışım bizim fırçayla.
Düşük yani.
Suyu olan var mı?
Benim var.
Üçüncü oldum arkadaşlar.
4.
3 lan.
4.
Ha, geçen sene 4'tü. Yani antrenmansız bu kadar oluyor.
Kanka bir haftada koreografi öğrenip geliyoruz.
Çay içsin.
Bir hafta değil bu arada.
Burada öğrendik.
Her sene yarışmaya aralıksız girip her sene antrenmansız olan ender
Çalışmadım işte.
Evet ya.
insanlardan.
Neyse oradaydı.
Her sene niye yarışmaya gidiyor madem antrenmansızsın? Bir yarışmaya girmediğini söyle. Hangi yıl?
İyi de.
Geçen sene Türkiye.
Geçen sene Türkiye şampiyonu.
Hayır, geçen sene ama üniversiteler arası Türkiye'ye girdi. Üniversiteler arası Türkiye'ye girdi.
Tamam. Ama normal Türkiye'ye girmedim.
Hiçbir Türkiye'ye girmiyor ki.
Tamam oğlum, illaki giriyorsun diyorum ben.
Türkiye benim klasmanım.
Yani bir yıl boş geçti hiç olmadı.
Adım o kadar.
Allah bir şey olmaz.
Hayır hayır, aldın hepsini, aldın aldın.
Ben o yüzden oradaydım zaten.
Hepsini çekmiş Burak.
Ay çok kötü. Ay.
Arkadaşlar. Sıla tatami. Trambolin sandım.
Trambolin sanmış olabilirim belki.
Zıplaya zıplaya.
Kendini izleyecek.
Ay kanka çok korkunç ya bekle.
Ceylan gibi. Ay gözleri doldu gülmekten.
Varsaydım.
Hep üç olur muydum?
Bağırsaydın hiç olurdu.
Ya yürü git Allah aşkına, manyak mısınız hepiniz
Olurdu. Bak
3 mü?
ya?
13.
o yüzden Zeynep'e ben kıyamam.
Hayır.
Ağlatıyorlar beni böyle.
Dur sileyim. Bakalım kaç verecekler.
Yusuf'un o an küfür ediş.
Bence sen...
Bak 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 gülüyor.
Bana de ki.
Evet.
Şimdi kürsüye çıkacağız. Seyirciyle.
<laughs> Ben de...
Peyrime gel be peyrime. Bu da benim kankitom ya, kankitom. Bünyamin kankitom. Oo.
Ya şey, Gülsena'nın peyiri.
Dur bir daha çıkacağız ya.
Ha bir dakika doğru.
Aa biz çıkmıyoruz ki.
Kim çık? 3 mü?
Abi üçüncüyüz.
Ne açmana gerek yok aslında, şey yaparım.
Öyle mi?
Nasıl üç müsünüz?
Evet.
Nasıl?
Biz de onu anlamadık. Evet. Şunu çıkar şu üstünü. Hocam yanlış.
Hayır, iki.
İki okundu ama İki Marmara olması lazım.
İki Marmara.
Arkadaşlar bunlar zaten Bunlar haksızlıkla zaten ikinci oldular.
Gelsene.
Aa, nasıl oldu bu olay?
Şimdi 3 oldu. Ay ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bunlar bir, bunlar iki, bunlar üç. Bir dakika.
Çıkalım.
Evet, bazıları da 4 yaptı. Kendine inanmıyordu. Ama 4 oldular. Evet, ne düşünüyorsun Gülsena Kızıl'da?
Abi biz anlamadık.
Büyük bir haksızlık.
Ne yaşandığını
Şu an ben, evet. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Psikolojim bozuldu.
Salon görevlisi anons masasına lütfen. Salon görevlisi anons masasına lütfen.
Anlamadık asla. Bir şey diyeceğim, biz harbiden mi üçüncüymüşüz?
Otele gidelim, birazdan dördüncülüğe beşinciliğe düşecek.
Dünya yine aldı bronz. Her Fikstir.
Klasik. Fix bronz bana yapılmış.
Ama her zaman da madalya alır kendisi.
Kendisi gibi bronz olduğu için. Kanka çok iyi bir laf söyledim ama söyledim.
Çok iyi laf Bir
şey olmaz, sıra sende.
Bronz madalya de kendisi gibi bronz seç diyorum.
Allah vergisi, herkese yok.
Sen sanki bu vlogu yan çekmen gerekiyormuş gibi geldi bana ama sen sanki dik çekiyormuşsun.
Ne oldu gene?
Ne bileyim. Aa. Yeni mi fark ediyorsun sen? Aa. Kürsüye çıktılar üçüncü.
Evet.
Şok oldular.
Abi bilmiyoruz.
Tanımıyoruz.
Sen benim Değildim değil mi?
Ben biraz...
Değildim ya. Tamam. Abi gösterebilirim o zaman yani. Sıkıntı olur yoksa. <laughs> Yanlış anlaşılabilir.
Hemen. Anlat. Nasıl geçti Pumse serüvenini anlat.
Evet. Vallahi Pumse çok güzeldi. Freestyle'ya bir girdik, yıkıldık yani. Yıkıldık. İlk tecrübem.
Evet.
İlk free tecrübem. Sonunda hatta ben ürettim. Yeni, o an ürettim. Koreografi hareketleri.
<laughs> Salladı.
<laughs> Geldi yani, müzik tam geldi. Ama parandiye çıkamamışım o an heyecanla.
Evet.
Neyse arkadaşlar, üstüne ekleyeceğim.
Güzel geçti.
Daha güzel yarışmalara.
Üçüncülük geldi.
Gülsena'yı çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Kaotik madalyamız ve ben. Diyorum ki yaklaşanlara yaklaşmayın. Her muhabbette bir derece daha aşağı düşüyorsunuz. Bu Burak'ın esprisiydi bu arada da neyse.
Vereceksiniz 500 lira adam başı.
Dönüyoruz.
Ya, hayır, bir kişi de. Çünkü en azından güvendiğimiz, bildiğimiz, sen de orayı biliyorsun. Onlar dolandırılmaz bir. Biz içimiz rahat.
Aha. Bak bak şunlara bak ya. Yiyeceğim bunları. Geldik otelimize. Şimdi biraz dinleneceğiz, yatacağız. Ondan sonra bir kalkarız. Bizim odamız değişecek mi Sıla bu arada? Ya biz göçebe gibiyiz gerçekten 2 gündür ya. Oradan oraya, oradan oraya. Başım da ağrıyor, yoruldum.
Ben odamın anahtarını bulamıyorum ben.
Şimdi bir daha toplantı da varmış galiba. Şu arkaya gel. Toplantı.